Evet arkadaşlar. Şimdi tandır ekmeği pişiriyoruz. Ekmek katlıyorum. Şimdi o ekmekleri yarısını katladım. Video almak için tekrar geldim. Şimdi katladığım ekmekler. Evet, tandırımız da şu. Şu anda tep tepe, yani kalın ekmek pişiyor, yarısı dökülmüş. Bu şekilde. Hatta dur bunu şu tarafa alalım. Şimdi arkadaşlar ekmeği katlamak için önce ters çevirmem gerekiyor. Bu şekil. Niye ters çeviriyorum derseniz, şimdi üstteki ekmekler sertleşmiş ve kurumuş. Ters çevirince ekmeğin ısısında yumuşuyor. Yumuşadığı zaman kolay bir şey. Yumuşak kısmı üstte, sert kısmı alta giriyor. Ondan da yumuşuyor ve katlaması daha kolay oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde ekmekleri katlıyoruz. Şimdi buradaki ekmekler niye bu şekil? Şimdi arkadaşlar ekmeğin kenarında biraz çok hamurumsu oluyor. Ben onları sevmediğim için hepsini kopardım. Evet arkadaşlar, ekmekleri bu şekil katlıyoruz. Şimdi katlama birçok çeşit usulü var. Hangisi daha pratik ve daha kolay ise onu herkes uyguluyor. Bazıları bu şekil, dur bunu da çıkartayım. Bazıları bu şekil katlıyor. Bazıları ise bundan değil ya, bu biraz sert ekmek. Ama bu şekil katlıyorlar. Yani zarf gibi. Hangisi daha kolayına geliyorsa o şekil yapıyorlar. Bir şuradaki koparan ekmekler nedir? Onlar ise ekmeğin etrafındaki hamurumsu şeydir. Onları ben sevmediğim için kendim koparıyorum. Çünkü sofraya getirdiğim zaman estetik olmuyor. Aslında tandır, tandırın üstünde yani bildiğimiz karton şey var. Onu niye koyduk? Bir de çok fazla artık su soğumaya başlamış tandır. Soğuma, soğumasın diye öyle hafiften karton koyduk. Çünkü içeride teptepeler var. Evet arkadaşlar, bu şekilde teptepeler var. Bugün annem de hasta, biraz da yani zar zor ekmek pişirdi tek başına. Onun için buna da şükür.
Evet arkadaşlar, genel itibariyle ekmek şu şekil. Hatta şurada da tandırın içini gösterelim. Aha, yanıyor ekmekler. Hemen havalandırmasını kapattık. Havalandırma kapanınca bu sefer rüzgar şeyi olmuyor. Evet, genel itibariyle arkadaşlar ekmek pişirme şimdilik bu şekil. Daha ilerleyen zamanlarda daha rahat, daha güzel bir video da çekerim inşallah. Evet arkadaşlar, evet bak havalandırma açık olunca kenarları bu şekil yandı. Onun için hemen havalandırmayı kapatmak lazım. Evet arkadaşlar, su ekmekler yani sonra israf mı oldu derseniz yok, israf olmadı. Köyde tavuklar var, köpekler var. Onlara veriyoruz. Köyde hiçbir şekilde hiçbir şey israf olmuyor. Köyde intizam var, nizam var. Yemediğini köpek ya da tavuklar yer. Tavuklar yemediği ise köydeki kargalar ve kuşlar yer. Bazen de inekler de yiyor. Evet arkadaşlar, şu anda katladığımız ekmekleri poşetlere koydum. iki, dört, altı, yedi, yedi poşet oldu. Bu yedi poşet de iki hafta idare edecek bizi. Sonra toplamda yedi poşet çıktı. Allah bereket versin. Evet, bir torba undan, yani yüz yetmişe aldığımız bir torba unla yani bir ay boyunca kullanıyoruz. Yani şehirde bir ekmek yüz yetmiş lira, yani neredeyse iki yüz lira bir ay boyunca ekmek alınıyor. Hatta yeri geldiğinde üç yüz dört yüz lira ekmek çıkıyor. Ama köyde standart sabit, yani un fiyatı yükselmedikçe ekmekler aynı fiyatta alıyoruz. Artık yani her şey organik ve fıtri bir şekilde kullanıyoruz. Ekmekler köyden, yoğurt köyden, süt köyden, hava köyden, her şey organik. Yani en iyisi köyde hayat var, şehirde ise cehennem var. Evet arkadaşlar, şu anda pişirdiğimiz ekmekleri getirip derin dondurucuya koyacağım. Ve ihtiyaç oldukça çıkartıp kullanıyoruz. Ya çıkarttığımızda aynı taze gibi kalıyor. Ondan dolayı derin dondurucuya koyuyoruz. Bir de yazın olduğu için küflenmesin diye derin dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derin dondurucu açmam için videoya ara vereceğim. Yani genel itibariyle arkadaşlar köyhayatı mükemmel bir hayat. İmkanı olanlar mümkün mertebe köyde yaşasalar daha güzel.
Evet arkadaşlar, ekmek pişirme faslı bittikten sonra düdüklü tenceremize buğday koyduk. Onunla yemek yapacağız. Yayla çorbası. Onu yapacağız. Onun için şimdi ben bunu alıp düdüklü tencere ile birlikte tandıra koyacağım. Evet arkadaşlar, onu koydum. Şimdi kapağı da koyayım. Bu iyice ayarlaması yapılsın. Düşürmeden. Evet, şimdi kapağı da koyalım. Kapağı koyduk şu anda. Artık o yarım saat bir saat sonra pişer. Evet arkadaşlar, genel itibariyle bu şekil köyhayatı. Yani köyde dediğim gibi hayat var. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğümüz o ekmekleri topladım. Bir ekmek içine koydum. Şimdi köpeklere vereceğim. Sununkine çağırayım. Gel. O senindir. Gel buraya, sen de gölgede ye. Yani her ikisi de yiyorlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi köy, köyde hiçbir şekilde hiçbir şey israf ve ziyan olmuyor. Evet arkadaşlar, genel itibariyle videoyu beğendiyseniz beğen butonu ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.